Herkese merhabalar. Arjantin'de market fiyatlarını çektik sizler için. Alışverişimizi yaptık. Evimize geldik. Fişi de burada. Burada üç adet kıymamız var. Toplam iki kilo iki yüz gram. Kilogram fiyatı bin beş yüz peso. dört tane de steak'imiz var. Görmüş olduğunuz gibi dört steak'te iki kilo yedi yüz gram geliyor. Kilosu bin yedi yüz peso.
Evet.
Şurada görmüş olduğunuz ekmeklerimiz var. üç paket.
dört paket.
Ee, dört paket, özür diliyorum. Alttakini görmemişiz.
Tanesi dört yüz kırk üç pesodan bin yedi yüz yetmiş iki peso.
bin yedi yüz peso da bunlar tuttu. Burada pazımız var.
Pazılarımız var.
iki paket.
Ee, pazımızda kilosu yüz otuz, yüz seksen dokuz gramdan üç yüz yetmiş sekiz gram. Bu arada kilo değil adedi, yanlış dedim.
Burada bir adet baharatımız var.
Baharatımız üç yüz elli peso.
Kırmızı pul biber. Ee, sekiz yüz gram kuru fasulyemiz var. Burada el sabunumuz var.
iki paket.
Burada bir kilo balığımız var.
Balık iki bin yedi yüz otuz sekiz peso tuttu.
iki bin yedi yüz otuz peso da o tuttu. Burada iki tane, e, kurabiyemiz var.
Kurabiye var, üçlü.
Burada da lavaşımız var.
Lavaşımız var.
Buranın toplam bedeli, e, on yedi bin,
on yedi bin yedi yüz elli iki peso.
on yedi bin yedi yüz elli iki peso yapıyor. Yani Türkiye şartlarında Türk lirasıyla da beş yüz yetmiş peso yapıyor.
Yani beş yüz yetmiş lira. Evet.
E, durum bundan ibaret. Fişimiz de burada. Koto'dan alışverişimizi yaptık.
Evet.
Toplam beş yüz yetmiş lira tuttu hepsi.
Böyle durdurarak okuyabilirsiniz.
Merak edenlere de marketlerdeki fiyatlar bu şekilde. Biz biraz et ağırlıklı alışverişimiz oldu. Bugün ayrıyeten Carrefour'a da uğradık. üç adet yağ aldık. bir buçuk litrelik, e, toplam dört buçuk litre tuttu. iki bin yetmiş yedi peso tuttu bunlarda. Türk lirasıyla da altmış bir Türk lirası yapıyor.
Siz de Türkiye'deki fiyatları yorumlara yazarsanız seviniriz.
Herkese selamlar.
Görüşmek üzere.